Aleykümselam.
Bu Ramazan ayında bir akarsu gibi aşkı akıtan bir akıtan Pir Hazretlerine selam olsun. Bizi manen doğuran, bizi bir anne gibi, bir baba gibi besleyip büyüten babamızın babalar gününü kutluyoruz. Rabbim hep beraber babamızın ikram ettiği o aşkı kana kana içmeyi bizlere nasip etsin inşallah.
Amin.
Ve hep diyorum Ya Rabbi ya hep ya hiç. Kardeşlerimle beraber yalnız seni istiyoruz ve yalnız seni istiyoruz.
Evet. Allah her şeyi bir vesileyle verir. Muhabbeti de öyle bir vesileyle verir. Bunun anlaşılması gerekir. Allah ayet-i kerimede Rableri onlara pak bir şaraptan içirir buyuruyor. Elbette ki bu ahiretteki şarap bir de bunun karşılığının bir de dünyada olması gerekir. Ahirette ne varsa, Allah'ın hangi vaadi varsa, ikrami varsa, evet dünyada da bir karşılığı vardır bunun. O şaraptan içenler muhabbetten sarhoş olur. Belki ona sarhoşluk demek ne kadar doğrudur? Muhabbete gark olur. Öyle ki Rabbinden başka bir şey bilmez o anda. Rabbinin sevgisinden, muhabbetinden başka bir şey bilmez. Allah demekten başka bir şey bilmez. Bu Ramazan'da zaten bir de e, sohbet ediyoruz. Aynı şekilde dışarıdaki kardeşlerimiz bulunduğu yerde evinden istifade etsin diye aşktan öteye yol yok e, sohbetimiz var. Arkadaşlar dinlesinler. İnşallah o kelimelerin içindeki o muhabbeti alırlar. Onu veriyoruz, vereceğiz inşallah. Bununla beraber kardeşlerimize söyledim. Bazen böyle e, dengeyi kuramama hali olur. Mutlaka dengeyi kurmamız gerekir. Yani o sarhoşluğun bir sınırı vardır. Evet. O anda Allah o Allah onlara pak bir şaraptan içirir dedi ya. O anda manevi olarak onu biraz içtiğinde e, o anda böyle feryat edip kendinden geçebilir ama o bir anlık olsun. O anlık olsun. Sonra kendimize gelelim, kendimizi toparlayalım yalnız. Yoksa ondan ikram edilmez haberleri olsun. E, dengeyi mutlaka kuracağız. Söyledim, böyle o anlık, bir iki saatlik bir şey olsa da o sarhoşluk hali sonra onu tutmalıdır. O dengeyi kurmalıdır. Yani kendine gelmelidir. Bu da Ramazan'ın hürmetine olsun. Evet.